Dostlar merhaba, hoş geldiniz. AYT Edebiyat için nokta atış 3 madde serimize Cumhuriyet döneminde milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şairlerle devam edeceğiz. Kodlamalarla, hafıza teknikleriyle şöyle bağırıp çağırmadan, güzel Türkçemizi bozmadan bunları ele alacağız. Haydi ben notlarımı çağırıyorum. Sen de beğen tuşuna bas, dersimize başlayalım. Dostlar notlarımız da geldi. Nokta atış 3 maddeyle milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şairler. Bu konu anlatımının PDF dosyasını ben toplulukta sizlerle daha önce paylaşmıştım. Ama hocam ben onu edinemedim diyenler için bu videonun açıklamalar kısmında linkiniz mevcuttur. Ücretsiz bir şekilde tabletinize, bilgisayarınıza indirip tepe tepe kullanabilirsiniz. Helali hoş olsun. Haydi bakalım. Şimdi önce tabii isimlerden bahsetmeden önce milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdürmek ne demek? Ondan kısaca bir bahsedelim. Milli edebiyat döneminde gördüğümüz o yeni lisan hareketinin Cumhuriyet'in ilanı ile birlikte sürdürülmesi. Aynı özellikler var mı? Evet var. Farklı bir şey var mı? O da var. Nedir? Yeni konular, yeni kavramlar. Mesela Cumhuriyet, mesela devrimler vesaire. Bunlar yeni kavramlardır. Milli edebiyat anlayışıyla bu yeni kavramların da işin içine girmesini yenilik olarak ele alabiliriz. Yoksa milli edebiyat döneminde ele aldığımız her şey bu dönem içinde geçerlidir. Çünkü Cumhuriyet ilan edildikten sonra milli edebiyatçılar şiir yazmayı bırakmadılar elbette. Devam ettiler şiir yazmaya. Ama nedir? Cumhuriyet, devrimler, yeni kurumlar vesaire, Kurtuluş Savaşı vesaire, bunlar yeni konular olarak şiirin dünyasına girdi. Evet, Ahmet Kutsi Tecer'le başlayacağız. Eğer bir metin bizden Ahmet Kutsi'yi istiyorsa metnin içinde halk kültürüyle ilgili yaptığı çalışmalar mutlaka geçecektir. Halka giden, halkı bize getiren bir sanatçıdır Ahmet Kutsi. O kadar ki Aşık Veysel'i bulup keşfetmiş değil mi? Aşıklar Bayramı'nda karanlık dünyasını aydınlatmış Ahmet Kutsi Tecer. Onu bizim kültürümüze kazandırmıştır. Neredesin? Orada bir köy var uzakta adlı şiirleri çok mühimdir. Çünkü Faruk Nafiz Çamlıbel'in Sanat adlı şiiriyle aynı mesajları taşıyan şiirlerdir bunlar. Nedir o mesaj? Memleketçi şiir nasıl olmalı? Adeta bir manifesto. Bu bakımdan Neredesin? Orada bir köy var uzakta şiirleri soru kökünde geçebilir dostlarım. Dikkat. Şimdi eserlerine bakacak olursak şiir ve inceleme ile ilgili bir soru gelecek hali yok. Zaten özel isim taşımıyor. Ama nedir? Tiyatroları. Yazılan bozulmadan, Köşebaşı, Bir Pazar Günü, Koç Yiğit Köroğlu, Satılık Ev. Hocam hepsini çizdiniz. Hepsi mi önemli? Evet. Yani bunlardan herhangi biri soru kökünde geçebilir dostlarım. Gelsin kodlamamız. Şimdi Ahmet kutsi bir görev üstlensin. Kutsi bir görev. Nedir o kutsi görev? Aşık Veysel'i bulmak olsun. Haydi bakalım. Ahmet Kutsi Tecer, Ahmet kutsi bir görev için tezelden Anadolu'daki köylü temsillerinde gözleri görmeyen ancak çok iyi saz çalan yetenekli ozan Aşık Veysel'i bulmak için görevlendirilir. Bu görev bir pazar günü köşe başındaki satılık evin karşısında yer alan Koç Yiğit Köroğlu heykelinin hemen orada verilmiştir. Ahmet ise yazılan bu görev bozulmadan Anadolu yollarına dökülür, Aşık Veysel'i keşfeder ve onu bize armağan eder. Evet, devam edelim. Kemalettin Kamu yararına çalışmış bir adam. Yani şöyle bir soyadı olan adamın memleketçi şiirin temsilcisi olduğunu kolaylıkla soyadından hatırlayabilirsiniz. Gurbet şairi, gurbet. Evet, bu mutlaka geçer soru kökünde. Şu ünlü dizesi, ben gurbette değilim, gurbet benim içimde. Evet, onunla özdeşleşmiştir artık. Ve lirik epik tarzdaki şiirleri. Soru kökünde bunlardan biri, ikisi, üçü mutlaka geçecektir Kemalettin Kamu'yla alakalı. Eserlerine bakacak olursak zaten gurbetli eserlerin tamamı onun. Gurbet, gurbet geceleri, gurbette renkler, bunları kesinlikle bileceğiz. Bir de neyi bileceğiz dostlar? Evet, Bingöl Çobanları. Gelsin kodlamamız. Kemalettin kamu yararına, bak kamu yararına, buradan memleketçi olduğunu hatırla lütfen. Kemalettin kamu yararına İzmir'e ta Bingöl'den gelmiş, İzmir'e tahassür, gurbette olan kimsesizlik hissine kapılmış çobanlara yardım etmek istemektedir. Hazan yolculuğundan sonra bu güz mevsiminde söğüt altında tek başına yatan Kürşat özellikle dikkatini çekmiştir. İrşat diye de bir eseri vardı. Ama formatımız gereği hocam hangi eserleri bilelim? Gurbet, içinde gurbet geçen ve Bingöl Çobanları. Bunları kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Evet. Ömer Bedrettin Uşağum, Uşağum dedik değil mi? Uşağum, Uşağum deyince ne gelir aklınıza? Karadeniz. Evet. Deniz özlemi dostlar, deniz özlemi. Karadeniz'le ilgili, yaylalarla ilgili, Anadolu'nun güzellikleriyle ilgili pastoral şiirler mutlaka gelir. Sade dil ve hece ölçüsü zaten olmazsa olmaz. Eserlerine baktığımızda bu Karadeniz'i çağrıştırıyor zaten. Bakın deniz sarhoşları, yayla dumanı, yaylada inekler olur. İneklerin adı sarı kızdır genelde değil mi? Kolaylıkla çağrıştırabilirsiniz. Ben şöyle bir kodlama yaptım. Güzel, eğlenceli bir kodlama. Ömer Bedrettin Uşaklarım diye bir Karadeniz ninesi bağırsın. Ömer Bedrettin Uşaklarım, yayla dumanı mı çarptı sizi, deniz sarhoşları gibi geziyorsunuz. Haydi sarı kızı ahırdan alın da Mermerli yaylasına gidelim diye onlara seslensin. Bu şekilde eserlerini kolaylıkla hatırlayabilirsiniz dostlar. Peki gelelim Ceyhun Atuf Kansu. Ceyhun, C, E dediğim zaman benim aklıma kızım geliyor. Çocuklar gelsin aklınıza, olur mu? Çocuk. Çocukla özdeşleşmiş bir isimdir. Niye? Kendisi bir çocuk doktoru. Çocuk doktoru olduğu için Anadolu'yu karış karış gezmiş, çocukların acılarına birebir şahit olmuş kişidir. O zamanlar tabii aşılar falan da gelişmemiş durumda. Doğumdan hemen sonra ölen çocuklar, açlıktan, kıtlıktan ölen çocuklar, savaştan yeni çıkmış bir ülke vesaire. Bütün bunlara şahit olmuş bir isimden bahsediyoruz. Peki soru kökünde ne geçer hocam? Sen ondan bahset. Halk şiiri, garip şiiri, toplumcu şiir etkisi. Bunlardan etkilenmiş. İlk yazdığında halk şiirinin etkisini görüyoruz. Daha sonra garipçilerden etkileniyor. Daha sonra da toplumsal çizgide, toplumcu gerçekçi çizgide şiirler yazıyor. Çocukların acılarının sembolleştiği isim. Bu vurgu yapılabilir dostlar. Hoşgörü, ulusal bağımsızlık ve Atatürk konuları. Mutlaka soru kökünde bunlar geçecektir. Peki nokta atış eser olarak ne bilelim hocam? İçinde çocuk geçen eserleri bilelim. Bir Çocuk Bahçesinde, Çocuklar Gemisi, bunları kesinlikle unutmayalım. Bir de kodlamamızdan onun sanatçı yönünü hatırlayalım. Bak Ceyhun, C, E yani çocuk. Atuf, Atatürk. Atatürk'le önce kan sonra sulh gerçekleşti diyerek Atatürk vurgusu, Atatürk'le ilgili yazdıkları vesaire buradan kolaylıkla aklımıza gelecektir dostlar. Peki gelelim Zeki Ömer Define. Niye define diyorum? Birazdan göreceğiz. Modern şiirle halk şiirini kaynaştırması soru kökünde geçer. Öğretmen duyarlılığı, kendisi bir öğretmendir ve bazı illerimiz için güzellemeler yazması. Eserlerine bakacak olursak Denizden Çalınmış Ülke, Sessiz Nehir, Kardelenler. Zaten 3 tane eseri var. Şöyle bir kodlama yapacağız. Zeki Ömer Define. Zeki Ömer'le birlikte denizden çalınmış define için ülke ülke sessiz nehirleri geçerek Kardelenler diyarına gider. Zaten define çalmak, bak gelir hemen. Bu işi sessiz yapacaksın, tamam mı? Oraya da imzanı bırak hırsızlığı yaptıktan sonra bir kardelen bırak. Hani bilinsin senin tarafından yapıldığın. Bu şekilde hemen hepsini birbirine kolaylıkla bağlayabilirsiniz. Peki gelelim Behçet Kemal Çağlar. Çağlar boyu Atatürk yaşasın diye 10. yıl marşını yazmış değil mi? Unutma. Ankaralı Aşık Ömer mahlasını kullanarak yazdığı şiirler. Çoban ve Ergenekon piyesleri. Dostlar, halk evlerinin açılışında bizzat kendisini oynattığı bu piyesler Atatürk'ün de dikkatini çekmiş, ondan tebrik almıştır. Unutmayalım.
Gelsin kodlamamız. Şimdi Behçet Bahçe. Bahçe deyince aklımıza Çoban gelsin. Çoban ve Atilla gibi eserleri vardı. Önemli tiyatro eserleri vardı. Behçet Kemal Çağlar, Çağlar, Çağlar boyu Mustafa Kemal diyelim. Mustafa Kemal Atatürk yaşasın diye 10. yıl marşını yazmıştır. Çünkü tarihin gördüğü en büyük kumandanlardan biri olan Atilla ile beraber Atatürk için burada bir kalp çarpıyor önemli bir eseri. Bunları buradan kolaylıkla hatırlayabiliriz dostlar. Peki Arif Nihat Asya Bayrak şairi. Adana'nın kurtuluşu için yazdığı bayrak şiiriyle ünlenmiş, bayrak şairi olarak tanınmıştır. Bayrak asacak, bak asacak. Buradan hatırla, tamam mı? Rubai biçimindeki şiirleri dikkat çekicidir dostlar. Çünkü arada aruzda kullanmıştır kendisi. Destani şiirleri var, mistik şiirleri var ve yurt güzellemelerini anlattığı şiirleri var. Şiirleri 3 bölümde değerlendirilebilir. Bu 3 madde ikisi, 3'ü, 1'i mutlaka soru kökünde geçecektir dostlar. Peki nokta atış ne bilelim? Bir bayrak rüzgar bekliyor. Dualar ve aminler, kökler ve dallar. Bu 3 eseri bilelim, bence yeterlidir. Özdeyiş makale türünde de eserler yazmıştır. Şimdi biz burada format gereği hepsine bakmıyoruz. Nokta atış şu 3 eseri mutlaka bilmeniz gerekir. Gelsin kodlamamız, zaten kodlamanın içinde önemli eserleri geçecek. Arif Nihat Bayrak As ya da Kur'an-ı Kerim'den ayetler oku. Çünkü bir bayrak rüzgar bekliyor. Biz bu ülkeyi dualar ve aminlerle kurduk. Bu ülkenin kökleri ve dalları çok eskilere dayanır. Bilirsin bu ses ve topraklarda fatihler ölmez ve takvimler Nisan ayını gösterdiğinde gök kubbe habire top sesleriyle inler. Yastığında rüya bile görsen kalk, en azından birkaç rubai oku. Çünkü onlar bu dilden anlar diyerek bir hikayeleme önemli eserleri için yapabilirsiniz dostlar. Peki gelelim İbrahim Alaaddin Gövsa. Bak şuradaki Alaaddin'den hatırla. Alaaddin, Alaaddin'in sihirli lambası. O da bize neyi hatırlatsın? Çocukları hatırlatsın. Şöyle ki, vatan millet konulu şiirler yazıyor ama çocuklar için şiir yazma geleneği için bayağı bir uğraşıyor. Çünkü bizim edebiyatımızda bu anlamda bir eksiklik var. Atatürk için aruz ölçüsüyle yazdığı Tavaf şiiriyle adını duyurmuş bir isimdir kendisi. Şimdi çocuk şiirleri, Güftügü, Çanakkale izleri, Acılar. İlk gençlik hakkında ruhiyat ve terbiye. Bak terbiye çok geçiyor. Terbiye, terbiye, terbiye. Bunu da kodlayacağız şimdi. Şöyle ki İbrahim Alaaddin Gövsa. Alaaddin'in sihirli lambası, yani çocuk şiirlerini bir hatırlayalım. Oradan da çocuk terbiyesini çağrıştıralım. Terbiyeli çorba gibi terbiyeli eserlerini kolaylıkla hatırlayabiliriz dostlar. Evet, Orhan Şaik Gökyay.
Edebiyat tarihi, folklor, halk edebiyatı ile ilgili çalışmaları. Ama özellikle soru kökünde mutlaka geçecektir. Dede Korkut hikayeleriyle ilgili yaptığı çalışmalar, destanlarla ilgili yaptığı çalışmalar. Adamın soyadı da zaten bizim destanlarımızdaki motifleri çağrıştırmıyor mu? Gök, yay, değil mi? Hani ne vardı bizim? Metehan, Oğuz Kağan destanı vardı değil mi? Yaşlanıyordu. Çocuklarına ne diyordu? Üçüne siz doğuya gideceksiniz. Üçüne diyordu ki siz batıya gideceksiniz. Bunlar gidiyordu. İşte doğuya gidenler işte yay buluyordu. Batıya gidenler ok buluyordu. Bulduklarını hemen babişkolarına getirip babacık biz bunları bulduk diyorlardı. Bizim baba da alıp bunları parçalayıp kardeşler arasında bölüştürüyordu vesaire. İşte bunları bak gök, yay buradan kolaylıkla çağrıştırabiliriz. Haliyle Orhan Şaik gök ve yay motifleriyle dolu Dede Korkut hikayeleri üzerine yaptığı çalışmalarla tanınmıştır diye kodlayabiliriz. Haliyle Dede Korkut'u bilelim, destanlarla ilgili çalışmaları bilelim. Bence bu adam için yeterlidir. Evet, Necmettin Halil Onan. Onan, konan. Ne konar? Kuşlar konar. Güzel bir çağrışım gelecek. Aşk, doğa, ulusal duygular. Yahya Kemal etkisi. Öğrenciler için yazdığı dil bilgisi kitapları. Sorulmaz bu adam ama eğer ki sorulacaksa soru kökünde şu bilgiler mutlaka geçecektir. Unutmayalım dostlarım. Şimdi nokta atış ne bilelim? Çakıl taşlarını bilelim dostlar. Bunu unutmayalım. Bir yudum daha bunu bilelim. Bir de şu İşleyen Yara adlı romanı gazetede yayımlanmış bir romandır. Bunu bilelim yeterlidir. Ve bunu da şöyle kodlayalım. Necmettin Halil Onan konan ne konacak? Çakıl taşlarına konan kuşun işleyen yarasını görünce ona bir yudum daha su vermek istedi diyerek bir hikayeleme yapabilirsiniz dostlarım. Evet, geldik sona. Değerli dostlarım, teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşçakalın.